Canına mı susadın lan? Alo. Abi buldum Atakan'ı. Bir işler çeviriyor. Bir de polis var yanında. Birlikteler evet. Anlamadım ama hayırlı bir iş peşinde olmadıkları kesin. Önlem almak şart oldu.
Mesut arıyor.
Aranız bayağı düzeldi bakıyorum. O akşam da bir muhabbet bir muhabbet.
Geçmiş zaman bir Aydan. Onun ne kabahati var ki? Alo Mesut.
Nedim. Biz adliyeye geçiyoruz. Yarım saate oradayız.
Aşağı yukarı ben de. Aydan'layım. Onu bırakayım geliyorum. Yetişirim.
Sen gelmeden almaz zaten savcı. Bekleriz olmazsa. Aydan'a da selam söyle.
Aleykümselam. Sağ ol. Hadi görüşürüz orada. Ne oluyor ya? Aydan ne oluyor? Aydan!
Nedim! Nedim! Aydan! Ne oluyor Nedim?
Mesut ne oldu?
Nedim ne oluyor?
Kaç kurşun yemiş?
Dört giriş var. Plasenta sağlam görünüyor. Belki bebeği kurtarırız.
Anne bu haldeyken mi? Kan kaybı çok fazla. İkisinin de şansı az. Ameliyat sona erdi. Daha doğrusu biz bitirmek zorunda kaldık. Çünkü daha fazla devam etmemiz Aydan Hanım için iyi olmazdı. Bu noktada bu kötü haberi vermek zorundayım. Maalesef bebeği kaybettik.
Karım nasıl?
Şu an komada. Çok kan kaybetmiş. Dala almak zorunda kaldık. Böbreklerden biri de tehlikede. Değerleri normale dönerse tekrar ameliyata alacağız.
Yani bekleyeceğiz öyle mi?
Evet, bekleyeceğiz.
Aydan'ım. Canım. Güzelim benim. Gitti bebeğimiz. Efsunumuz gitti. Biliyorsun değil mi? Niye söylüyorsam. Herkesten önce sen anlamışsındır değil mi? Benim yüzümden. Koruyamadım sizi. Engel olamadım. Ne olduğunu bile anlamadan ben bunu yapanların yanına bırakmayacağım Aydan. Aydan'ım söz. Duyuyorsun beni biliyorum. Sen beni hep duyarsın zaten. Söylemesem de bilirsin sen beni değil mi?
Değil biliyorum. Şimdi zamanı değil. Yok tamam. Önce sen kalkacaksın. İyi olacaksın. Beni yalnız bırakmayacaksın. İyileşeceksin. Kalkacaksın ve elimden tutacaksın. Evimize gideceğiz. Aydan, bırakma beni ne olur. Yoksa gitme ne olur. Ne olur Aydan.
Elini kıpırdattı. Gördün mü? Bak. Ha?
Sahi mi? Hadi be kızım.
Buradasın Ay Aydan. Bu duydun. Du du duydu beni. Parmağını oynattı. Parmağını oynattı. Hemşire hanım.
Evet, evet.
İşte böyle Aydan'ım. Hadi. İşte böyle. Bırakmak yok. Ne olursun. Canım benim ne olur. Ne oluyor? Hey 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 hey. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir bakın ne oluyor? Ş- şimdi elini oynattı.
İyiydi. Şimdi parmağını oynattı.
Parmağını oynattı.
Ne oluyor ya?
Bir bakın lütfen. Parmağını oynattı.
Beyefendi müsaade edin lütfen.
Hocaya hemen haber verin.
Hay hay hay.
Değerleri düşüyor. Çıkar mısınız?
Ameliyathane hazırdı, çabuk.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Sakin olun, sakin.
Beyefendi lütfen.
Ne oluyor? Bir şey söyleyin bana. Ne oluyor?
Beyefendi çıkar mısınız?
Ameliyata almamız lazım.
Ne oluyor? İyi, iyi bir şey mi bu?
İç kanama riski yüksekti zaten.
Tamam gel gel gel. Gel müdahale edecekler.
Aydan! Aydan sakın!
Her şeyi denedik. Ancak kalbini tekrar çalıştırmamız mümkün olmadı. Maalesef Aydan Hanım'ı kaybettik. Çok üzgünüz. Başınız sağ olsun.
İki gün önce sokak ortasında acımasızca katledilen Aydan Adalı'nın cenazesi şu anda Beykoz mezarlığına defnediliyor. Hatırlayacak olursanız Aydan Adalı, eşi avukat Nedim Adalı'nın kullandığı araca açılan ateş sonucu ağır yaralanarak hastaneye kaldırılmış. Ancak tüm müdahalelere rağmen karnındaki sekiz aylık bebeğiyle birlikte hayatını kaybetmişti. Emniyet güçleri kısa zamanda faillere ulaştı. Ancak cinayet tüm yönleriyle henüz aydınlatılmış değil. Saldırının asıl hedefinin Nedim Adalı olduğu değerlendirilirken yine başka bir iddiaya göre saldırıyı düzenleyenler Nedim Adalı'nın son günlerde karşı karşıya geldiği bir uyuşturucu çetesi. Çeteyle ilgili detaylı bilgiler emniyet tarafından basınla paylaşılmazken İstanbul önümüzdeki günlerde yeniden mafya hesaplaşmalarına sahne olacak gibi görünüyor.